E, DEMİRCİ'nin Rahmanlar Köyü'nde Adem Dönmez abimiz e, evinin bahçesine çadır yaptırmış. Adem abi sen bildiğim kadarıyla uzun yıllardır çobanlık yapıyorsun. Hem köyde muhtarlık da yaptın.
Evet, siz de... Evet hocam.
Daha önce keçilen vardı.
Tabii siz biliyorsunuz.
Hangi yıllarda abi sen muhtarlık yaptıydın?
doksan dokuz iki bin dokuz yıllar arasında iki yıl o zaman köydü, köy muhtarlığı yaptık biz. On, tabii ondan sonra siz de geldiniz beraber burla keçilere çektik, e, makineyle sağıyorduk, siz çekim yaptınız sağ olsun şey yaptınız.
Ee, uzun yıllardır çobanlık yapıyorsun. Keçileri çek.
Sahne
Sen kaç yıldır çobanlık yapıyorsun?
vallahi
kırk var mıdır?
e, yaklaşık tabii ya, doğduğumuz doğru.
Sen dededen babadan e, çok...
Tabii tabii biz dededen babadan bizim.
Evet. Şimdi e, ben daha önce bu sosyal medyada paylaşmıştım da ben de merak etmiştim.
Evet hocam.
Şimdi köye geldim, merak ettim.
Evet.
Ee, gerçekten güzel bir çadır.
Evet hocam, güzel.
Bu çadırın özelliği nereden aklına geldi bu çadırı yaptırmak?
Ya hocam bu çadırı biz fuarlara da gidiyoruz. Biz yeniliği seven, seviyorum yani.
Evet.
Yeniliklerden faydalanmaya çalışıyoruz. İmkanımız olduğu müddetçe görmek istiyoruz tabii. Sağ olsun o zaman bizi götürdü. Birlikler Ziraat Odaları İzmir Fuarı'nda Varol çadırla tanıştık. Ramazan Bey'le. Onunla inceledik, sanki o zaman hiç aklımızda hayalimizde yoktu ama bayağı incelemiştim yani. Nasıl olur, nasıl gelir. Tabii insan hayalinde yaşar ya hocam.
Aynen.
Hayal etmedim desem yalan olur o zaman. Onu hayal ederken işte burayı ben kendin de daha önce gördün ya hocam.
Evet.
Keçiler varken buralar pek böyle düzgün bir şeydi.
Çok dağınıktı.
Dağınıktı şeydi. Nasıl yapalım, ne, nasıl yapalım derken bir sürü çimentoya, demire yatırım yapacağım. Güzelce bu çadırı düşündüm. Aradım firmayı da böyle böyle olur mu? Olur. Ha bunu bilenler çok bilinmiyor Demirci yöresinde bu. Normal brandadan bir şey zannediyorlar hocam bunu.
Adem abi sen Demirci'de bir ilksin herhalde bunu yaptıran.
E, köylerde ilkim.
Evet.
Şimdi bu hocam dört kat bu.
Evet.
Altında bir branda. Onun üstünde keçe var.
Şöyle göstereyim de ha.
Hocam taş orasından gösterilir de tabi ayrıntılı görmez.
Göster. Olsun olsun sen yine anlat bir.
Evet. Şu altındaki bir branda.
Evet. Evet.
Üstte keçe. Onun üstünde alüminyum folyo gibi bir madde var. Alev yürütme, alev yürütmüyor yani.
Evet.
Yangın Allah korusun.
Alevlere karşı şey, koruma etkisi var.
He, ya alev ya koruyor. Onun üstünde en son branda yani. Yağmuru şeyi geçirmeyen branda var yani. Onu da düşündük, iyi oldu. Aradım Varol çadırı sağ olsun. Onlar da geldiler.
İzmir'den bu firma.
Yok, Ankara'da.
Ha, Ankara'dan geldi.
Ankara Varol çadır. Bu çadırcılığın e, bir güleç yüz bir varol vardı zaten. İlk önce bunu başlatan Türkiye'de.
Evet.
E, nasip oldu, yaptırdık hocam. Çok güzel oldu. Bak siz de bayağı buradasınız. Hiç gözünüz yanmıyor. Burnunuza koku gelmiyor.
Bir de e, serin de içerisi.
Serin.
Sıcağı soğuğu geçirmiyor herhalde.
Tabii tabii hocam, özelliği keçe şey var ya, onun özelliği o yani.
Evet.
Sıcağı soğuğu geçirmiyor. Önceden benim burada ne kadar havalandırmam şeyim vardı. Sen de biliyorsun orayı hocam.
Evet.
Koyundan gözü böyle sıcakta o amonyakın şeyinde şapır şapır su oluyordu yani bir sürü.
Ama burada bunu da şey yaptık, inşallah güzel olur diye düşünüyorum.
Şimdi tavsiye eder misin başka arkadaşlara?
Tabii tabii herkes tavsiye ederim yani. Bir sürü insan, bir sürü ustayla şeyle. Sonra bu şeye de imara da aykırı değil. Şimdi böyle büyük şehiriz biz.
He. Aynı.
İzinsiz bir şey yapamazsın. Ama çadır seyyar.
İzin almak gerekiyor mu?
Ya herhalde buna belediye de bunu seyyar bir şey bir şey demez. Daha güzel, daha düzenli. İmara aykırı bir şey değil.
Sen şimdi bunu söküp başka yere monte edebilir misin?
Tabii tabii hocam bak bunlar bunlar hiç kaynaklı değil bunlar. Hep geçirmeli.
He.
Sadece şunlar cıvatalı birbirine makaslar.
Evet.
Diğerlerinde hiçbir tane kaynak yok. Bunu söküp başka yere götürebilirsiniz yani.
Tamam. Şöyle göster.
Hanım da dinlendi bizim benim sayemde.
Evet. Adem abi bu şiddetli fırtına da etkilenir mi?
Kesinlikle hocam bunu bizim, ben de onu çok düşünüyordum. Bizim Küçükbaş Üreticiler Birliği'nde arkadaşlar var da İç Anadolu'da, Bozkır'da, rüzgarın bol olduğu yer. Onlar diyor ki kesinlikle böyle gösteriyorlar işte e, sosyal medyada. Onlar da benim gibi düşünüyormuş. Kesinlikle onları da takip ettik. Tabii biz bunu hemen hiç bilmeden de yapmadık, araştırdık.
Sen biraz ön araştırma yaptın değil mi?
Tabii tabii direkt değil yani hocam.
Adem burası kaç metrekare?
Abi hocam burası yüz on iki metrekare.
Ya burası
sekize en sekiz boy on dört.
yüz elli koyun alır mı ki burası?
Ya hocam almaz. Şimdi bir metrekare en fazla bir koyun edersin.
Bir koyun. He.
Ya ben zaten benim kapasitem de elli altmış hocam. Ben daha fazla bakamıyorum ya.
Evet doğru.
Bana göre. E, koyun başına bunu hocalar, uzmanlar kaç metrekare diyor? üç metrekare düşünürler aslında. Tek koyun içinde.
Evet.
Bana elli altmış yetiyor hocam. İkişer metrekare yetti yani.
Ama gördüğüm kadarıyla koyunlar çok rahat.
Yo rahat hocam. Çok rahatladı. Buraya geçince hayvanlar rahatladı.
Buraya şey yem veriyor, saman veriyor.
Tabii bunlar otluk hocam. Bunları işte balya yaptık yeşilden. Onları veriyoruz. Yarın o bitince şunlar samanlı yem diyor. Onlar orada.
Ha güzel. Suyu da şurada içiyorlar herhalde.
Su da hazır içinde devamlı yedi yirmi dört su.
Hmm. İyi, iyi olmuş.
Sağ ol hocam.
Senin için çok büyük kolaylık.
İyi oldu, bereket versin.
Demek ki fuarlara gitmenin böyle bir faydası var.
Sen derim hocam ne, yani biz fuara yanlış anlama hocam da başkaları gibi gezmek veya göz bilmem yani demiyorum onu müstehcen şeyler de.
Gezmek amaçlı gitmiyorum.
Yani biz orada bilgi edinmek için gidiyoruz.
Evet, bilgi almak, görgü, kültürünü artırmak.
Görgü, kültür. Tabii fuarlar çok, bu yönden fuarlar çok iyi hocam.
Ben de iki üç defa İzmir fuarına gittim ve çok güzel fuar.
Evet hocam zaten İzmir fuarı tamamen bize hitap ediyor. Yani küçük çiftçiye de hitap ediyor. Ben Konya fuarına da gittim hocam.
Evet.
Konya fuarı ne bileyim bizim bölgeye mi ya? Ey, devasa traktörler, makineler. Biz de görüyorum buranın coğrafi durumu belli.
Buranın e, tarlalar müsait değil.
Tabii bize müsait değil ama İzmir fuarı bizim bölgemizde olur. Bir de Bursa fuarı güzel hocam.
Evet.
Tavsiye ederim yani insanlar.
Bursa fuarına da gittim ben bir defa.
Evet. Bursa, Manisa da iyi bizim gene küçük de olsa. Bu fuarlara giderim hocam ben.
Evet. Şöyle bir daha göstereyim de.
Etrafında pencereler var, havalandırılıyor devamlı.
Tabii tabii çok mükemmel. Havalandırması şeyi çok mükemmel hocam. Yani kaç dakikadır içerideyiz kendiniz de görün. Normal bir ahırda böyle duramazsınız.
Buram, bunalıyorum.
Duramazsınız. Gözleriniz, burnunuz, geniziniz yanar yani o kokudan.
Evet.
Köpekler bile bak hocam orada köpek var.
Evet.
Dışarıda duramıyor, geliyor buranın içinde sıcakta.
<laughs> Aynen. Aynen vallahi. Ya ara, Adem abi güle güle kullan gari.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Emeğine sağlık.